Hiçbir başarı cezasız kalmıyor.
Bizim ülkemizde bazen hiçbir başarı cezasız kalmaz. Böyle bir bakış açısı da var.
Muharrem İnce benim Cumhurbaşkanı adayım. Benim partimde geçmişte grup başkan vekilliği yapmış, dostluğumuz olan partili ağabey dediğim yol arkadaşım ya da onun tarifiyle partili akrabam. Yani onun tarifiyle bizim aramızda böyle bir diyalog sorunu olmaz.
Bu inancımızı bugün kuvvetlendirdiği için çok değerli Cumhurbaşkanı adayı.